İslahiye'de yaklaşık 20 ila 25 bin dekarlık alanda üretilen kırmızı biberlerin hasadına başlandı. Gastronomi kenti Gaziantep'te biberin rekoltesinin yüksek olması çiftçilerin yüzünü güldürdü. Kurumaya bırakılan biberler toz biber ve pul biber olarak kullanılırken yaş hali ise salça yapımında da kullanılıyor. Gaziantep'teki biber üretiminin %90'ının yapıldığı İslahiye'de üretilen biberler diğer illere de gönderiliyor. Yabancı ülkelere ihraç edilen biberler ekonomiye büyük katkı sağlıyor.
Ürettiğimiz burada biberleri işte görüyorsun, gübresini, ilacı, ameliyası, çapasını yapıyor. Ondan sonra şimdi de biberleri topluyoruz. Arkadaşlar topluyorlar. Bunları seriyoruz. Serip kuruttuktan sonra bu biberleri Maraş'a gönderiyoruz. Maraş'ta pul biber yapıyorlar. Piyasaya sunuyorlar. Başka biber, şimdi bu biberi yaş da alıyorlar. Yaş biber alıp fabrikalarda kuyruğunu çekip salçalık salça yapıyorlar. Biber salçası, acı biber salçası yapıyorlar. Abi İslahiye %90'ını karşılıyor İslahiye. Başka eken yeri yok ki. Abi ben işçi bulmakta Allah'a şükür şimdiye kadar hiç zorlanmadım. Aha benim elcim. Şimdiye kadar hiç işçide zorlanmadım. Abi şimdi burada 100 liraya alıyorlar, işte bunu işliyorlar. Bunun kuyruğunu çekiyorlar. Ondan sonra fabrikada işliyorlar bunu. Ondan sonra piyasaya sürüyorlar. 200 bin lira mı? 150 bin, 170 bin lira mı? Bu civarda veriyorlar bence. Bu sene gitmesi lazım pul biberin.